Libya'nın Birleşmiş Milletler nezdindeki meşru temsilcisi Ulusal Mutabakat Hükümeti'nin Türkiye'nin de hava desteğiyle gerçekleştirdiği başarılı operasyonların ardından köşeye sıkışan gayrimeşru silahlı güçlerin lideri Halife Hafter, destek için İsrail'in kapısını çaldı. Darbeci Hafter'in sözde hükümetinin Başbakan Yardımcısı Abdülsalam al-Badri, İsrail ile hiçbir zaman düşman olmadık ve hiçbir zaman da olmayacağız. Tel Aviv'den destek talebimiz var, dedi. Libya'nın doğusundaki gayrimeşru silahlı güçlerin lideri Halife Hafter'e bağlı milislerin işgalinden kurtarıldıktan sonra birbiri ardına toplu mezarların bulunduğu Terhune vilayeti, ortaya çıkan vahşetin şokunu yaşıyor. Terhune'de bulunan toplu mezarlardan çıkarılan 150'den fazla cesetten bazılarının kadın ve çocuklara ait olması vahşetin boyutlarını gözler önüne seriyor. Libya'nın doğusundaki gayrimeşru silahlı güçlerin lideri Halife Hafter'e bağlı milislerin işgalinden kurtarıldıktan sonra birbiri ardına toplu mezarların bulunduğu Terhune vilayeti, ortaya çıkan vahşetin şokunu yaşıyor. Terhune'de bulunan toplu mezarlardan çıkarılan 150'den fazla cesetten bazılarının kadın ve çocuklara ait olması vahşetin boyutlarını gözler önüne seriyor. Darbeci Hafter'in sözde hükümetinin Başbakan Yardımcısı Abdülsalam al-Badri'nin İsrail Başbakanı Benjamin Netanyahu'ya gönderdiği mektupta, İsrail ve Yahudi toplumu ile uzun tarihi bir etkileşimimiz var. Biz hiç düşman olmadık ve olmayacağız. Bizi desteklemenizi umuyoruz, bizi bugüne kadar ayıran koşulları görmezden geliyoruz, ifadelerine yer verildi.